Biri duvarı kırmış.
Şirketin işi olabilir mi?
Hayalet burayı bildiğine göre.
Tayfun. Onu bu yüzden göndermişler.
Dikkatimizi dağıtıp güzelce kırmışlar duvarı.
Ama niye?
Eski alimlerin parşömenlere yazdıkları gibi. Oyuklara bakın.
Kapı nedir?
Niye yapıldığını, nereye açıldığını, hatta kimin yaptığını bile bilmiyoruz ki hocam. Eski alimler de denemiş açılması için. Ama bulamamışlar.
Tek bildiğimiz duvardaki iki oya bilekliklerin aynı anda yerleştirildiğinde kapının açıldığı.
Tabii ya. Hayalet bilekliği bu yüzden istiyordu. Gücünü kullanmak için değil.
Evet.
Bakın arkadaşlar, hayalet burayı hayırlı bir iş için açmayacaktır. Onun elindeki bilekliği hemen almamız gerekiyor.
Hayaletin bilekliğini mi alacağız?
Biz mi?
Siz değil, ben. Onun kim olduğunu bulduğumuzda bizden saklanamayacak.
Bunu ne yapacağız?
Son parşömen.
İyi de Demlik'i aktive edecek başka bir şey yok ki.
Bir denesene abi.
Demlik buraya gel.
Yazı. Yazıyı gösteriyor.
Hatırladım. Alimler bundan bahsetmişlerdi. Aa, neydi ya?
Beyaz bir çiçek açacak karanlığın içinde. Tıpkı aydınlıktaki siyah çiçek gibi.
Bravo Zeynep.
Demlik, bilmece bu mu?
Bu abi. Kolay gibi ya. Ben bulurum bunu. Demlik. Cevap veriyorum, hazırlan. Yansıma.
Ya üzülme Tonguç. Bir dahakine tutturursun.
Ha ha ha.
Efendim Aspar. Heh. Acil mi? Tamam. Tamam geliyorum. Arkadaşlar, benim hemen gitmem gerekiyor. Siz başınızı belaya sokmadan, bu kapıyla da uğraşmadan önce bu bilmeceye odaklanın, tamam mı?
Ama hocam.
Aması maması yok arkadaşlar, tamam mı?
Tamam hocam.
Hayalet işi bende.